ZEYNİLER ÇALIKUŞU Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne geldik. Birçok kadınımızın yeteneklerini bir arada görüyoruz ve çok cevval kadınlar var burada zaten.
Kadınların yüreği, dili, kalbi, elleri her zaman lezzetli, leziz, lezafetlidir.
Neler yapıyoruz peki?
Bugün 3. Gastronomi Festivali'ndeyiz. Coğrafi işaretli ürünümüzün tanıtımı, onun anlamında tarladan sofraya gelen işlenmiş nimetlerimiz, yine unlu mamullerden oluşan ürünlerle tezgahımızda tüketicilerimizle birlikte yer aldık. İlk gün olmasına rağmen oldukça güzel, bereketli geçiyor. İlgi çok güzel. Üçüncüsü olduğu için insanlarda aşinalık var. Bu anlamda geldiklerinde, standımızı ziyaret ettiklerinde, ürünlerimizden aldıklarında hem bizim üretici kalplerimize dokunmuş oluyorlar. Böylece aile ekonomimize katkı sağlıyorlar ama kendileri de sağlıklı, temiz, güvenilir, nitelikli gıda yemiş oluyorlar.
Zaten her şey o kadar steril, o kadar temiz ki kadınlarımız çok tertipli. En güçlü kadınların olduğu yer diye biliyorum ben. Doğru mu?
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Evet, ZEYNİLER ÇALIKUŞU kadınları için bu söylediklerinizi nacizane büyük bir gururla kabul ediyoruz. Ama Üreten Kadınlar Sokağı'ndaki tüm kooperatif ve dernek kadınlarımızın girişimleri her anlamda lezzetli, her anlamda kaliteli. Herkesin içi rahat bir şekilde yemeleri, tüketmeleri ve dediğim gibi bize de destek olmaları en büyük arzumuz.
Ama benim bildiğim kadarıyla Bursa'da bu liderliği siz başlattınız.
Kooperatifte evet, Bursa'da ilk 3. kadın kooperatifi, ilk üçün içerisindeyiz biz. Bizim ardımızdan da tarımsal kalkınmalarda bugün nihai sayımız 18'e çıktı. Tabii biz bu anlamda bir tık daha öne çıkmış olduk. Bir rol modellik, bir ablalık yapmış olmuş olalım.
Önderlik yaptınız. Ben çok iyi biliyorum çünkü sizi.
Zeyniler, evet, Ahıska Türkleri olduğumuz için yöresel ananevi yemeğimiz Zeyniler hıngalımızı da coğrafi işaretle taçlandırmış olduk, tescillendirmiş olduk. Biliyorsunuz gastroturizmde coğrafi işaretlerin yeri çok önemli. Çünkü yerleşikler ve turistler coğrafi işaretli ürünlerle bir anlamda gönül bağı kuruyorlar, özleşiyorlar ve otomatikman da destinasyonun bir parçası olmuş haline geliyorsunuz. Bunu biz kendimizde de yaşadık. Kısa bir süre içerisinde coğrafi işaretimizin tescili gerçekleşmiş olsa da inanın haftada bir yaptığımız hıngal üretimini biz yaz boyunca haftada 3'e çıkarttık.
Hangi günler yapıyorsunuz onu?
<laughs> Pazartesi günleri, perşembe günleri ve arada bir gün lütfen bekleriz her zaman. <laughs>
Evet, evet, duyduğunuz gibi o günleri kaçırmıyoruz. Özel sunumlarımız var.
Yani hani şu anlamda bunu söyleyebilirim ki üretici kadınlar Küçük işletmeler ayırt edici özelliklere, ananevi öğretilere sahip çıkıp bunların da literatüre girmesini sağlarlarsa inanın ki pazarlama ağında çok güzel yeri bulabiliyorlar. Ama sadece coğrafi işaretin tescillenmesiyle sınırlı değil bu olay. İşaretten aldıktan sonraki süreçte de denetim ve yönetişim çok önemli. Sizin ayırt edici özelliklerinize sahip çıkaraktan bu almış olduğunuz sorumluluğu üste taşımanız gerekiyor. En güzel tüketiciler üreticilerdir. Aslını ve asılını bilirler ve yaşatırlar. Dolayısıyla bu coğrafi işaretimizi Zeynilere geldiğinizde sadece Zeyniler Çalıkuşu Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nde değil, mahalledeki herhangi bir eve girdiğinizde de aynı ustalıkla yapıldığını ve size ikram edildiğini göreceksiniz.
Ama biz gidip Zeyniler Çalıkuşu Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nde öncelikle bir bakacağız ve yiyeceğiz. Ve muhakkak gitmeniz gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Tabii bu alan bununla sınırlı değil.
Ben teşekkür ederim.
Sabahları kahvaltı grubumuz da var bizim. Yine kendi yapmış olduğumuz <laughs> reçel gruplarını, sos gruplarını aynı şekilde sunuyoruz kahvaltımızda da.
Bilmem mi? Hepsini biliyorum.
Ardından da gözleme çeşitlerimiz ve işte dediğimiz gibi hıngalımızla devam ettiriyoruz.
Ve bu kadar anlattıktan sonra hepsinden şimdi tek tek yiyeceğim.
Afiyet şifa olsun.
Teşekkür ederim şimdiden.
Biz teşekkür ediyoruz.